Selamlar.
Selin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun. Ben umudu kesmiştim sizden.
Ben Kerem'i kırmak istemedim.
İyi yaptınız. Aa, şansınıza daha pastayı kesmedik.
Aa, süper, süper.
Kerem.
Selin abla.
<laughs> Selam, ne haber? Al bakalım, bu senin.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne kadar güzel bir şeymiş. Bakabilir miyim şuna? Ay çok güzelmiş. Hadi hadi tamam, gir içeri. Arkadaşlarını bekletmeyelim.
Hadi gel bakalım. Hadi al hediyeni.
Al hediyeni de.
Aa, <laughs> teşekkür ederiz.
Hah. Rica ederim. Ne demek?
Selin abla gel.
Üfle üfle bak sönmeden hadi.
Hadi üfle.
Üfle bakalım.
Hadi.
Üfle bakalım. Hadi hadi kuvvetli, daha kuvvetli.
Aferin.
Kocaman üfle. Hadi bakalım hadi. <laughs> Aferin sana. İyi ki doğmuşsun Kerem. <laughs> Ay iyi ki doğmuşsun.
İyi ki geldin Selin abla.
Rica ederim, rica ederim. Pastayı da keselim ya.
Gel bakalım buraya. <laughs> Mutlu yıllar. Hadi bakalım pasta kesiyoruz. En güzel yerine geldik.
Ha, bu tarafa geç bakalım. Geç bakalım. Ha.
Evet. Dilek tuttun değil mi?
Hı hı.
Gel bakalım birlikte. Evet.
Haram zam zam guri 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 ram zam zam harami harami guri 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 ram zam zam harami guri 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 ram zam zam haram zam zam haram zam zam guri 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 ram zam zam.
Sizi çok sıkmadık değil mi?
Yo, hayır yo, olur mu öyle şey? Ortam şahane ya.
Yo yo, kibarlığınızdan böyle söylüyorsunuz. Yoksa ortamın nesi şahane.
<laughs> Yok.
Çoluk çocuk, veliler, palyaço. <laughs> Vallahi kendi evim olmasa ben çoktan kaçmıştım şimdi. Siz iyi bile dayandınız.
Yok yani Kerem'in hatırı var canım. Bugüne bugün arkadaşım sonuçta.
Şaka bir yana Mehmet Bey, pırlanta gibi çocuk büyütmüşsünüz.
Sağ olun. Tek başıma bu kadar becerebildim.
Yani daha ne olsun. Ben onu da beceremedim.
Nasıl? Anlamadım.
Yani şanslısınız diyorum. Allah sizi ayırmasın.
Amin. Sizin biraz canınız mı sıkıldı yoksa ben mi yanlış anlıyorum?
Yok yok yok, gayet iyiyim ben. Sorun yok.
Tamam.
Hayır hayır.
Pasta?
Baba, fotoğrafımızı çeker misin Selin ablayla?
Aa, tabii ki.
Aa tamam tabii. Gel çekelim. Gel bakalım.
Babam da olsun, selfie yapalım.
Hayır.
Yapalım, gel. Gel bakalım. Hoppa. Hah, bak bakalım. Ciddi durma, gül biraz. <laughs> Gül gül. Gül bakayım.